Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bilgisayarın içerisinde Okyanusi.io ile işlemlerinizi nasıl gerçekleştireceğinizi adım adım göstereceğim ama ondan önce bu süreci gerçekleştirirken sizlere neler sunduğu hakkında bilgi aktaracağım. Öncelikli olarak arkadaşlar, Okyanusi.io sistemi sizler adına yapabilecek bütün sistemleri artık tek bir yazılımda yapıyor. Yani ChatGPT'nin yazı formatı, fotoğraf formatı, arka tarafta DALL-E'nin resim formatı, video formatı, ses formatı, arka tarafta kod formatı ve diğerlerin hepsini bir yazılımda birleştirdik sizler için ve 1500 tane token'i de ücretsiz olarak kullanarak işlemlerinizi yapabilir. Fiverr, Upwork gibi internet sitelerinde hizmetlerinizi blog yazarak, resim ya da farklı farklı kod yazarak yapabilirsiniz. Burada ben detaylı olarak sizlere anlattım neler yaptığını. Şimdi hızlı bir şekilde göstereceğim ama bu servis genellikle dijital ajantalar, product design yapanlar, yani örnek veriyorum Amazon Merch'te ya da Redbubble gibi platformlarda tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Girişimciler için, copywriter'lar için dijital market yapıyorsunuz ve developer'lar için ağırlıklı olarak hizmet sunuyor. Buradan geldiğiniz zaman feature'lara da detaylı olarak bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya geldikten sonra sizler için bir paket var. Arzu ettiğiniz takdirde tokenleriniz biterse ücretsiz olarak veriliyor. Buradan isterseniz ekstra para kazanıyorsanız da kendiniz alarak da ticaretinizi büyütebilirsiniz. Şimdi ben buraya sizlere anlatacağım nasıl kullanacağınızı. Okyanus AI'nin içerisine giriyorum. Burada AI Writer bölümünde blog, e-commerce, developer, advertising, yani reklam bölümleri, reklamlarınızı bile çıkıyor arkadaşlar. İstediğiniz temayı oluşturabilirsiniz. Sosyal medyada YouTube kanalınız varsa algoritmada en öne çıkmanızı sağlıyor ve voice over'da da sesinizi çeviriyor. Peki bunları nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Tek yapmanız gereken, örnek veriyorum bir tasarım oluşturmak istiyorsunuz. Halloween geliyor. Halloween ile ilgili bir tişört dizaynı yapmak istiyorsunuz. Cadılar Bayramı için uçan bir cadı ve bal kabağı yap. Şimdi ben bunu yazdım. Tabii çok iğrenç bir şekilde yazdım. Ayrı bir konu, siz düzgün yazarsınız. Video uzamasın diye ben hızlı yazdım. 1024 resolution'da seçtim. Bunu tasarım olarak arkadaşlar biraz anima yapacağım. Çünkü Halloween geldiği için. Tasarımda biraz örnek veriyorum. Ne olabilir? Cold olsun. Mood da biraz korkunç olmasını istiyorum. Chilling olmasın, angry olsun. Örnek veriyorum. Generate diyorum ve saniyeler içerisinde yapay zeka benim için arkadaşlar bir tasarım oluşturuyor. Bu tasarımı ben indiriyorum. Tişörtümün üzerine Redbubble'a koyuyorum ya da Etsy'de, diğer platformlarda satıyorum. Artık saniyeler içerisinde ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünmenize gerek yok.
Bu kadar basit. Sizin tek yapmanız gereken sadece istediğiniz hikayeyi buraya yazmak ki benim önerim Cadılar Bayramı geliyor şu an. Kesinlikle ağırlıklı olarak Cadılar Bayramı üzerine çalışın. Tabii ki beğenmediğiniz olursa regenerate yaparak da farklı versiyonlarınızı oluşturabilirsiniz. Zaten burada bizim yapmış olduğumuz daha önceki şeyler var deneme amaçlı. Sizler de kendinize göre yapabilirsiniz. Ve beğendiğiniz bu tasarım varsa örnek veriyorum, kendiniz tişörtlerinizin üzerine bastırabilirsiniz. Şimdi AI Chat bölümüne geliyorum arkadaşlar. Buraya geldikten sonra da burada sizler için uzman olan danışmanlar var. Örnek veriyorum finans danışmanı, arka tarafta zaman yönetim danışmanı, İngilizce ya da farklı dil öğrenmek için. Yani eğer dil öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar ya da bunun gibi bütün her şeyi örnek veriyorum New Conversation bölümüne geliyorsunuz ve diyorsunuz ki bana Rusça öğret. Ve size adım adım her şeyi nasıl öğreneceğinizi anlatacak ve burada onun uzmanlığıyla yüzlerce pound para ödemektense sadece Rusçanızı geliştirmek için birlikte çalışabiliriz. Nereden? En baştan başlayalım. Örnek veriyorum. En baştan başlayalım. Sizin için en önemli olan bilgileri anlatacak. Tabii sadece bu zaman yönetimi için, para yönetimi için, fitness için, kilo kaybetmek istiyorsanız aklınıza gelecek her şeyi burada yapay zeka yapıyor. Tabii ki size önerdiği şeyleri her zaman eğer sağlık tarafındaysa da doktorunuza danışarak yaptığınıza emin olun. Şimdi diyor ki hemen başlayalım. Rus alfabesi 33 alfabeden oluşur arkadaşlar diyor. Bazı kelimeler Latin alfabesinden farklıdır. İlk olarak Rus alfabesini tanıyalım diyerek bana alfabeyi anlatıyor. A, B, C, D diye gidiyor. Ve bunu oluşturduktan sonra bana daha farklı ileri boyutlara verecek ve bunu o kadar güzel bir şekilde anlatıyor ki inanılmaz derecede işinize yarayacaklar. Diyor ki herhangi bir sorunuz var, devam edelim. Örnek veriyorum. Eğer devam etmek istiyorsanız buraya devam edelim diyerek sürekli konuyu ilerletmesini sağlayacaksınız arkadaşlar. Rus alfabesini öğrendikten sonra birkaç cümlenin yapısını öğrenerek pratiğe dökelim diyor. Tabii siz bunu farklı diller için İngilizce, Amerika, başka farklı diller kullanmak istiyorsanız diyor ki mesela işte privet. Bu sağ tarafta yazılışıyla okunuşu biraz daha farklı. Diyor ki ondan sonra işte spasiba, sonra пожалуйста, sonra da, sonra нет, sonra извините, sonra как вас зовут, senin adın ne gibi kelimeleri bizlere öğretiyor. Bu kelimeleri sağ tarafta günlük öğreneceğiniz şekilde yazarsanız sizlerle ilgili doğru bir şekilde ilerletecek. Bundan sonra işte örnek veriyorum Меня зовут Akın, yani benim adım Akın. Burada işte örnek veriyorum işte я говорит по-русски, а вы говорит по-русски. Örnek veriyorum sen Rusça konuşabiliyor musun? Я не говорит по-русски. Evet, ben Rusça konuşabilirim. Я не говорит чуть-чуть. Чуть-чуть ben en çok şeyi seviyorum. Чуть-чуть, чуть-чуть işte biraz demek gibi gibi kelimeler öğretiyor. Yani siz kendiniz öğrenirsiniz. Bu Rusça için olabilir ama işte İngilizce için olabilir, Almanca için olabilir. İnanılmaz derecede işinize yarayacaktır ve tekrar devam edelim dediğinizde de bu süreç yine devam edecektir. Bu aynı şekilde değişik bir şekilde arkadaşlar iş inanılmaz derecede işinize yarayacak. Bakın günlük 10 dakikanızı ayırarak ücretsiz olarak sizler hem dil öğrenebilir hem yapay zeka ile kendi ticaretinizi ilerletebilir. Finans danışmanları var burada özel olarak. Sizlere yardımcı olabilirler. Örnek veriyorum. Ya idu ve devam ediyor. İşte örnek veriyorum. T idu, 10 idu gibi. Tamam, Rusça dersi bitsin. Ondan sonra arkadaşlar kod bölümüne geliyorum. Kod bölümünde yazmak istediğiniz bir kod varsa sağ tarafa yazıyorsunuz konunun ne olduğunu. Bak diyor ki burada konuyu açıkla. Ben ürünleri kopyala, yapıştır yapacak bir yazılım istiyorum. Burada tabii çok daha detaylı yazmalısınız. Buraya da hangi dili yazmak istiyorsunuz? Python, JavaScript, arka tarafta HTML nasıl istiyorsanız buraya o dili yazmanız gerekiyor. PHP. Sağ tarafta sizlere bu kodu generate yapıyor. Sizler de bu kodu isterseniz büyük şirketlere satabilirsiniz. İsterseniz de kendi ticaretiniz için kullanabilirsiniz. Bakın kod yazmanıza gerek kalmadan. Bazı teknik bilgiler gerekiyor tabii ki bu kodu arka tarafta backend tarafında aktif olarak çalıştırabilmek için. Fakat örnek veriyorum frontend yazdığınızda yanınızda bir arkadaşınızla işinizi çok daha kolay yapabilirsiniz. AI Speech to Text bölümüne geldiğinizde arkadaşlar buraya yazmış olduğunuz yazıyı yapıştırdığınızda sağ tarafta sizin için direkt bu konuşmalarınızı söze çevirecek. Örnek veriyorum bir YouTube videosu yaptınız, videonuzu buraya attınız. Sağ tarafa direkt sizin için bu cümle içerisinde konuştuğunuz kelimeleri çıkartacak. AI Voice Over'da da sizin adınıza tam tersi bu yazdığınız şeyleri Türkçe'ye çevirecek. Çünkü ben çok yazılım kullandım. Hiçbirinde Türkçe dil seçeneği yoktu. Ben o yüzden bu yazılıma Türkçe dil seçeneği ekledim. Hem de farklı farklı isimlerle arkadaşlar. Bu şekilde sizler de bunları kullanabilirsiniz. Buraya yazdığınız bir kelime varsa bu yazdığınız kelimeler, örnek veriyorum ben şu an şuraya yazıyorum bir şeyler. Şimdi ben bunu generate dediğim zaman <clears throat> tabii ki saçma bir şey yazdığım için bir şey çevirmeyecektir ama buraya generate dediğim zaman burada gördüğünüz gibi örnek veriyorum.
Okyanusi.
Direkt burada yazdığınız yazıyı çeviriyor. Ayrıca affiliate bölümü var arkadaşlar. Affiliate bölümünde kendi affiliate'inizi oluşturursanız da bu içeriği paylaşırsınız. Olur da kullanan olursa da buradan sizler de vermiş olduğunuz banka bilgilerinize hesabınıza düşen parayı alabiliyorsunuz. Ben burada herkesin kazanmasını istiyorum çünkü çok işinize yarayacak bir yazılım. Bunun gibi daha çok özelliği de var. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum eBay'de satış yapıyorsunuz. E-commerce bölümüne geliyorsunuz. Product Description bölümüne. Product'ün adını yazarsınız arkadaşlar ve buraya ürün hakkında kısa bir bilgi koyarsınız. Sağ tarafa sizin adınıza hesaplarınız kapanmayacak bir şekilde profesyonel meta bilgisi en yüksek açıklamaları yazacak ve bunun üzerine algoritmada bu ürünlerinizin açıklama bölümüne bunu koyduğunuzda da alacağınız sonuçlar inanılmaz derecede farklı olacak. Peki sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Okyanus.io'yu kullandınız mı? Kullandıysanız düşüncelerini benimle paylaştığınıza emin olun. Sizlerin de işlerinizi ilerletmesi, Fiverr, Upwork gibi hizmetlerinizi orada satarak, burada ücretsiz olarak bu yazılımla bunları yaparak pazarladığınızda alacağınız sonuçları gördüğünüzde sizler de gerçekten çok seveceksiniz. Ta ki biz o zamanki videoya kadar şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.